Hadi anlatın anlatın.
Sen anlat.
Başladı.
Kız kız.
Sen anlat hadi.
Kız onu.
Şimdi yalnızım ya.
Dur bekle bekle bekle.
Tamam tamam. Sen...
Hep alıyorum böyle dediğimi.
He he.
Onu bir kameraya çekseydin sen.
He.
Ha, tamam hadi.
Yalnızım kurban olduğum Sevda. Oturdum meyve getirdim böyle. Çenedimin arasına aldım. Soyuyorum böyle yedim yedim almayı böyle portakal ne her ne varsa.
Çabuk konuş.
Yedim yedim dişlerimin altına aldım dişleri şuraya koydum. Kabuğun üstüne.
Kabukların içine kabukların.
Kabuğun üstüne koydum. Bir de he şu meyvelik var ya.
Tabak değil yani bu. He.
Onu aldım dişlerimi üstüne koydum. Bir de kömür yanıyor. Bir kömür yanıyor sana ne diyeyim.
Soba,
Kıpkırmızı
Sobada
soba yanıyor.
soba.
kömür yanıyor ha.
He.
Soba.
Kalktım bunu aldım kabığı şeye atacağım sobaya. Sobaya attım, geri kabı şeye mutfağa götürecek zaman götürmedi. Baktım ki dişlerim. Hemen şeyi geri kalktım sobaya şeye kapağını kalktım. Allah vermesin kolumu soydum böylece şey dedim. Diş arıyorum diş.
Diş arıyorum.
Birine üst dişimi aldım halının üstüne attım. Iy öteğini kal, ellerim yanıyor. Uy bu koldu ye böyle böyle. Diş kaldı diş kaldı. Gücele güç onu aldım. Oraya attım. Ondan sonra tütüyor, he tütüyor o kapağı indirdim.
Eli yanıyor.
İndirdim, mahada oturdum. Uy, baktım ki ağırmış.
<laughs> Kararmış.
Ağırmış, kapkara. Allah'ım yarabbim ben Nuri'yim gittim şeyden aradan şey aldım, zımpara aldım.
Zımpara.
Dişi şey diyorum galiba, baktım dört büklüm olmuş kapkara. Böyle diyorum çalıyorum.
Zımpara yapıyor he.
Onda he, Allah yarabbim Nuri'yim Nuri'yim ağzıma taktım şöyle. Ağzım böyle açıldı. Allah'ım geri çıkarttım. Üst dişimi soktum biliyor musun ağzım şey, dört büklüm oldu. Onu çıkarttım alt dişime. <laughs> Böyle ağzımı açtım. Allah aldım galiba. Ilık suyun içine koydum. Banyoya koydum. Hiç uyumadım sabahaca. Gittim geri getirdim. Gittim geri getirdim. Ondan sonra yine zımparıyorum.
Zımpara.
He. Geri ağzıma soktum. Ağzıma aynı yattım böyle açık. Ağzım böyle ağır yattım Sedam kurban olayım.
Ağzı da düzelsin diye.
He. Azıcık sıkayım.
İşte aklın o kadar ha ya. Sobaya vurdu dişlerini.
He. Sabaha çıkarttım soktum, çıkarttım soktum ağzıma biberi benzer oldu üst dişim. Gel gelelim ki alt dişim. Üst dişimde de altınlar var. <laughs>
Altınlara da kıyamıyor.
Vallahi duruyor ya.
Altınlı ya dişleri.
Altınlar da kömürüldü, kömürüldü.
<laughs> Altınları kurtarabildim mi?
Şimdi sen bu dişlerin yerine mi yaptırdın?
Ya.
Yeni yaptırmış, anlatıyor işte.
Ya. Ankara'da geçen sene yeni yaptım.
Bak şimdi dişçiye de gidiyor. Anlatır şimdi dur.
Ondan sonra sabah oldu biliyor musun?
Ya.
Sabah.
Biliyor musun?
<laughs> Sabah oldu, suyun içine koydum, kaynar suyun içine koydum.
Biliyor, biliyor.
Kaynar suyun içine ne koyuyor?
Azıcık yumuşasın diye biliyor musun? <laughs> Ondan azıcık ozon attım bak.
<laughs> Çamaşır suyu.
Kabına he, çamaşır suyu attım azıcık şey etsin, karalsın diye şey.
Karardı ya.
Ağırsın diye.
Beyazlasın diye.
He.
Kararmış.
Geri de onu yudum arıttım, yine zımpara aldım.
Yine zımparalıyor.
Mağazada oturdum toplumun önüne böyle zımpara alıyorum. Ederken ondan sonra bir benzer oldu istişim. Ağzım. Ne diyeyim biliyor musun? Ağzım İpi oldu biliyor musun? Allah yarabbim şu alt dişim nasıl edeyim yine böyle diyor. Ondan sonra dedi ipi bir yol şöyle etsem kırılacak. Açıyorum şöyle. Alt dişimi de. <laughs> İçeri giriyorum dışarı.
Hani küçüldü ağzım, <laughs> açılmaz.
He, vallahi he. Azıcık şey ettim biliyor musun? Biber benzer kavuşturdum. Kavuşturdum, ondan sonra kurban oluyorum <laughs> Seda. Kimseye de söylemiyor.
Niye söylemiyor? Doktora gitmeyi de düşünmüyor.
O he, Nazmiye geldi biliyor musun? Ben hemen aldım.
Dünürün mü?
He, hemen aldım ağzıma kabına koydum. Görecek diye ağzım açık ya.
He.
<laughs>
Kapanmıyor ağzı.
Kapandığı ağrıyor, düzelemedi daha.
Ya.
2 gün 3 gün düzeltemedim.
Gece gündüz ısıcakta takmış ki koyata ağzını ısıcağıyla.
Heh, he. Ya öyle.
<laughs> Eğilsin diye.
He.
He.
Düzelir diye.
Düzelir diye.
Ondan sonra 2 gün 3 gün öyle azar azar ağzım yumuluyor.
Düzelecek değil.
Ondan sonra 3-4 gün sonra baktım gece gündüz yatıyorum ona. Bir de sabahleyin uyandım ki ağzım dudaklarım birbirine gelmiş, dişi zor zoruna.
Yaklaşmış.
Ya Rabbi şükür diyorum ya. Ya Rabbi şükür diyorum, ağzım ipi düzeldi diyorum biliyor musun? Vallahi bak.
Ondan bir sene onunla şey etti.
Bir sene daha yok.
Ya.
Düzelttim, ipi düzelttim.
Bir sene yedim bacım.
Sokulmuş. İyi.
Ondan sonra bir sene yedin. Geçen sene de yaptırdım işte.
He. Ecik ağzıma alıyorum.
Ekmek yiyemiyordu.
Allah canıma alsın böyle oldu vallahi böyle. Hiç çoluğa çocuğa da sobaya attım demiyorum. İyi olduktan sonra hepsine dağıttım.
İyi etmişsin.
Bir ulan şunu.
Nasıl yemek yedin?
İşte çorba yedim, çorba. Bak bak bak, elime şey verecek bak.
Teyzem teyze bir şey değil. Ya teyze vallahi.
Senden kim oldu?
Ver ver de bana ver.
Lanet şimdi.
Görüyor musun?
Bu kalmayacak.
Ya.
Böyle oldum işte.
Dişçiye gideyim demedin hiç.
He?
Dişçiye.
Yok yok. Yarıldı yarıldı değil mi? Üst dişim de şöyle yarıldı, alt dişim de.
Ana dişim var mıydı hiç?
Hiç yok hiç.
Anam o yüzden.
Bir dişim vardı, bir dişim vardı. Nasıl oldu şöyle?
İnci gibi, inci gibi.
İnci gibiydi vallahi.
Bir tanesi de altındı.
Bir sürü altını
İki tane.
İki tane mi?
vardı.
Öbür altın ne oldu?
Duruyor duruyor öyle öyle, o eski dişimde duruyor.
Altınlarını ne yaptın?
Dedim galiba de dişlerimi tak diye biliyor musun?
Bunu yeni yaptırdın.
Altın dişlerimi tak dedim. Yok dedi, olmaz dedi. E niye çıkart bundan dedim, ona tak dedim. Takmadı.
Galip kim?
Dişçi dişçi.
Alaca'daki he, Alaca'daki şeyde.
Kaç para yaptırdın teyze?
Şimdi onu da anlatayım bak.
Ne yapacak?
Onu da dur dur, onu da
Kapat.
Dur dur ondan at.
anlatacağım. Şimdi kış günü dedi ki Mart geliyor ya. Dedim ki Gülşen dedim, ben Mart'ta gideceğim dedim.
Televizyonu vereceğiz.
Tarlanın parasını aldım orada. He.
Neyse uzatma lafı.
Tarlanın parasını aldım.
Televizyonu vereceğiz abi konuş konuş.
He. Anne dedi, bu dişlerin yarıldı dedi. Yine dedi o dişçine dedi taktırak. Burada mı Gülşen dedim. He dedi. Öyleyse seni götüreyim dedi. Dur dedim, parayı alak da dedim, tarla parasını. Gittik bankadan parayı aldık Ankara'da. Aldık 500 mü 600 mü aldık. 200-300 milyon da evde vardı. Ondan sonra Gülşen beni götürdü. Oraya vardık. Ağzımın ölçüsünü aldı. Kaça kesiyorsun dedi Galip Bey dedi.
Hı.
1 milyara dedi, biliyor musun? 1 milyara dedi.
Gelin.
He.
Annen kırmızı telefonu kessene. Siyah telefonu.
Yok mu? 700'e düşürdü. Bak gelin. Gülşen 700'e düşürdü.
1 milyarı 700'e düşürüyor.
He.
Adama söylemiyordu yani sobaya attım diye falan.
E?
Onlar bitti gayrı.
Yok der miyim, onu demedim.
O geçti, diş yaptırıyor, dur.
He. Gülşen 700'e şey etti mi? Ne kadar yatırdığımı da bilmiyorum. Ben 1 milyar sanıyordum biliyor musun? Sonradan duydum 700. Dedim ki hadi 50 milyon da ben vereyim demedim mi? Adama.
Dur dur demiş.
750'ye. He.
700'e kesiyor gelin.
He.
50 de ben vereyim demiş.
Ben vereyim.
750 etmiş. Bak bir yandan gelin düşürüyor.
Ya. He. Ben dedim bilmezliğine söyledim Galip Bey dedim. Gel şu 50'yi gel. Yok sen ağzından çıktı dedi.
Ya.
Hadi olsun dedi Galip.
Hadi gel al şimdi.
Ha.
<laughs>
Böyle bir iş yaptım.
Tamam dur.